Merhaba arkadaşlar, bugün size et suyuna nohutlu pirinç pilavı yapacağız. Nasıl yap- yapıldığını ve püf noktalarını tek tek açıklayacağım. Öncelikle pirincimizi güzel bir şekilde ılık suyla yıkadık. Bir on beş yirmi dakikada yine ılık suda beklettik ve bu hale geldi. Güzelce süzdük. Köyden gelmiş tereyağımızı erittik. Birazdan pirinçlerle bunu buluşturacağız. Ama en önemli şey burada lez-, pilava lezzetini verecek şey et suyumuz. Bu et suyunu e, ben şişelemiştim. O yüzden şu anda eritiyorum pilavıma katmak için. Hem e, eriyecek hem ısınacak ve e, diğer aşamalara da şimdi geçeceğiz. Evet arkadaşlar, biraz e, bu tereyağı vardı bunda. Biraz da zeytinyağı koydum ki yağımız yanmasın. Şimdi pirinçlerimizi bir yağımızla kavuşturuyoruz. Şunu da söyleyeyim. Pirinç pilavında en önemli detay ölçüdür. Mutlaka e, ölçülü yapın. Benim ölçüm şu bardak. Bununla iki bardak pirinç koydum. Şimdi pirinçlerimi yüksek ateşte kavuruyorum. Pirinçler aynen bu şekilde tane tane olduktan sonra dört bardak, bu bardağımızla iki bardak pirinç koymuştuk. dört bardak da et suyu koyuyoruz. Evet. Şimdi altını kıstık ocağımızın ve daha önceden ben haşlayıp buzluğa koymuştum nohutlarımı. Onları koyuyoruz. Ve yaklaşık üç dört çay kaşığı kadar e, damak zevkinize göre tuzumuzu ekliyoruz. Ve artık en kısık ateşte yavaş yavaş bu suyun pirinçler tarafından çekilmesini bekliyoruz. Ağzı kapalı bir şekilde. Arkadaşlar pilavımız oldu. Şöyle bir karıştırdım. Şimdi demlenmeye bırakıyoruz. on beş dakika sonra hazır. Evet arkadaşlar, pilavımız gördüğünüz gibi tane tane oldu. Şimdi en keyifli zaman tadım zamanı. Şöyle sizin için tadacağım. Hmm, çok güzel. Hmm. Muhteşem olmuş. Kuzu kemiği suyu çok değişik bir boyut katıyor bu pirinç pilavına. Mutlaka evinizde deneyin, yapın, bol bol yiyin. Yanına da muhteşem bir kuru fasulye. Onun tarifini de daha sonraki videomda paylaşacağım.